Kadınlar genel konuşur ancak şahsidirler. Erkekler ise şahsi konuşur ancak geneldirler. Bir kadınla olan ilişkinizi ilerletmeye çalıştığınız zaman kadının size verdiği cevaplar veya kurduğu cümleler genel bir cümle gibi gelebilir veya genel bir cevap gibi gelebilir. Ancak bunlar tamamen size karşıdır, size ithafendir. Örneğin bir kadın size ilişki istemiyorum, henüz yeni bir ilişkiye hazır hissetmiyorum ve türevleri gibi şeyler söylüyorsa aslında tamamen sizi istemedikleri içindir. Bu durum siz o kadında çekim oluşturmadığınız ve dolayısıyla da o kadın size karşı arzu duymadığı içindir. Direkt sizi istemediklerini söylememelerinin ardında iki sebep yatabilir. Birincisi kalp kırmamak için olabilir. İkincisi ise sizi yedeklemek için olabilir. Peki birinci mi ikinci mi, bunu nasıl anlarsınız onu da söyleyeyim. Siz niyetinizi belli ettikten sonra eğer birinciden sebepse sizinle iletişimi azaltır, yavaş yavaş uzaklaşmaya başlar ve zamanla da o bağı kopartır. İkincisinden sebepse eğer sizinle iletişim kurmaya devam edecektir. Çıkarı olduğu takdirde, yani sizden bir fayda sağlamaya çalıştığı takdirde sizinle iletişim kuracak ve arada sırada da kur yapacaktır. Ancak tam anlamıyla yaklaşmanıza da izin vermeyecektir. Yani amiyane tabirle ne şiş yansın ne kebap usulü yapacaktır. Erkekler ise videonun başında söylediğim gibi şahsi konuşur ve cevaplar ancak genel düşünürler. Örneğin bir kadın bir erkeğe bu bana mı özel, neden ben, işte bende ne buluyorsun gibi sorular yönelttiği zaman erkeklerin cevabı mutlaka şahsi olacaktır. Çünkü kadınların doğasında şöyle bir gerçek var. Kadınlar duymak istedikleri cevaplara göre soru hazırlarlar. Ve aslında bu da fark etmeden inandırılmaya, kandırılmaya meyilli bir stratejidir. Olayın gerçekçi kısmına bakacak olursak da bu strateji aslında kendi topuğuna sıkmaktır. Ve bu silsilenin de maalesef ana kaynağı kadının ben merkezci oluşudur. Erkeklerin genel düşünmesine tekrar gelecek olursak kadınların yöneltmiş oldukları sorulara herhangi bir hazırlıkları yoktur. Buna binaen de ardında hiçbir sebep sonuç ilişkisi olmayacaktır. Çünkü erkeğin sevmesi için herhangi bir ilişki içerisine girmesi için sebebe gerek yoktur. Genellikle sizin güzelliğinizden etkilenmesi olacaktır veya salgılanan testosteron hormonundan ötürü çiftleşme isteğinden olacaktır. Sonrası ise erkeğin tamamen kadını idealize etmesiyle devam eder. Yani daha çok sevebileceğini düşündüğü kadına evirme çabasıyla devam eder. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.